Müdürüm yürüyerek mi çıkıyor ya?
Kocaman abla olmuş ha. Şöyle otur. Hah, hadi bakalım şöyle. Hadi. Tamam. Evet hadi bakalım.
Evimiz vardır oraya.
Senin bir ara yer değiştirme talebin var mıydı?
Yok. Yok Sayın Valim, ben değilim.
Yok mu? Başka bir arkadaş.
Doğrudur. Olmayan üç beş adam var. Hepsinde kiminde iki üç tane vardır, kiminde on on beş tane vardır. Var.
İyi bayramlar.
Yavrum.
Olsun. Nasılsın? İyi misin?
Hamdolsun iyiyim yavrum. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyi, sağ ol, sağ ol.
Beş kız bir oğlan.
Maşallah.
Alanlar.
Öyle mi? En son musun?
En son benim Sayın Valim.
En son gibi. Son beşi işte.
Allah uzun ömür versin. Bak ne güzel.
Amin cümlemize inşallah.
Allah rahmet eylesin.
O da işte bunun şeyiyle gitti.
Hmm. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Kaç yaşındasın teyze?
seksen bir şey dediler ama kaç?
seksen yedi.
otuz iki doğumluyum.
otuz yedi.
seksen altı mı diyorlar, ne diyorlar?
Evet, otuz yedilisin o zaman.
otuz yediliyim, evet.
otuz yedilisin maşallah ama iyi namazını falan kılıyorsun. Orucunu tuttun mu?
Namazımı kılıyorum, orucumu tuttum Allah'ıma şükür.
Maşallah.
Kur'an'ımı okudum.
Maşallah.
Teravihimi oturduğum yerde kıldım.
Maşallah.
Çok şükür, Allah'a şükür.
Maşallah. Maşallah. Hiç.
Hamd edir, şükrederim.
Çok şükür.
Bütün millete de dua ederim. Allah'a şükür.
Allah razı olsun.
Sadece benimkilerine değil, herkese yaparım ben.
Bizlere de dua ettin herhalde.
Hepinize, hepinize Allah'a emanet olun yavrum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hiç oruçta fire vermedin o zaman. Tam tuttun.
Hayır, hayır, hayır.
Hı.
Doktor izin vermedi, tutmayacaksın dedi. Ama dedim hele bir başlayayım da şey olmazsa tutmam.
Allah Allah. Hı.
Ama bak, yok, baktım ki gidiyor, iyisi mi gitti.
Maşallah.
Allah'ıma çok şükür.
Ne güzel. Allah sağlık sıhhat versin.
Amin, amin. Sizlere de uzun ömürler, can sağlığı, ağız tatlılığı versin yavrum.
Allah amin. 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 Amin.
Önemli olan o.
Allah sizleri de başımızdan eksik etmesin.
Amin, amin. Sağ olun yavrum.
Bol bol memleketimize, milletimize, bizlere dua edin.
Amin. Hepinize diyorum da herkese diyorum.
İnşallah. İnşallah. Allah razı olsun.
Zaten hep televizyonda Nursaçan Hoca'yı neyi dinlerim, oturan, evet.
Sen de mi izliyorsun Nur Saçan Hoca?
Onu dinlerim.
O da Kayserili benim gibi.
O da mı Kayserili ha?
Hemşire, evet o da Kayserili.
Onu dinlerim, Mustafa Hoca'yı dinlerim. İşte onlarla beraber hep duaları alırım, şey derim.
Dua.
Öyle uğraşıyorum, şu tesbihimle uğraşıyorum işte.
Maşallah, maşallah, maşallah. Allah sağlık sıhhat versin.
Çok şükür. Amin cümlesine yavrum, amin cümlesininkini kabul etsin.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Yeni yeni şeylere sizlere ben nereden daha göremem de belki.
Yo maşallah daha iyisin.
<laughs>
Amca ne zaman rahmetli oldu?
Duy. Amca iki yüz kaç idi?
iki bin yedi. iki bin yedide.
iki bin yedide.
Duymuyorum ki iki bin yediymiş.
Bir on altı yıl olmuş bayağı.
Oğlunuz bakıyor, değil mi?
Evet, ondanam, evet.
Beraber kal, beraber kalıyorsunuz.
Evet.
İstanbul'da mıydınız?
İstanbul'daydık.
Hı hı.
İşte İstanbul'dan onun şeyiyle geldik buraya.
Hı hı. Pandemide gelmişsiniz herhalde. Ben sordum.
Evet, pandemide geldik.
Pandemide.
Şimdi orada üç kızım var. Onlar da istiyor ama gitmiyorum yani.
Hı.
Diye, oğlumun evi dururken niye gidip eniştelerimle kalayım diyorum.
Tabii. Doğru. Hı.
Anladın mı? Öyle işte kalıyoruz hani.
Bayburt nasıl? Bıraktığın gibi mi İstanbul'dan sonra gelince?
Ben fazla dolaşmadım ama ki yok.
Bayburt.
Değişmiş Bayburt, çok büyümüş, evet, e, büyümüş.
Hı, büyümüş. Güzelleşmiş herhalde.
Evet.
İstanbul'dan bayağı da gelen var buraya. Gelip tekrar İstanbul'dan gelip Bayburt'a yerleşen çok var böyle.
Tabii. Tabii, tabii yerleşen çok. Zaman zaman hep dönecekler herkes memleketine.
Hmm. Ne güzel ne.
İstanbul durulacak yer değil daha.
Hmm.
Ben sevemiyorum.
Amca geliyor muydu buraya rahmetli?
Rahmetli tabii biz her sene gelirdik buraya, her sene gelirdik.
Bayburt'a. Ha, her sene gelir miydiniz? Ha.
Kabristanlarımız burada ya, onları dolanırdık, ederdik.
Ziyarete sürekli geliyordunuz.
Ondan sonra da işte giderdik.
Hmm. Allah sağlık sıhhat versin.
Amin, sağ ol yavrum. Allah razı olsun. Allah muradınızı versin yavrum.
Amin. Amin.